Merhabalar, İstanbul'da inşaatı devam eden Sirkeci-Kazlıçeşme Kentsel Ulaşım ve Rekreasyon Odaklı Dönüşüm Projesi hakkında bilgi verdiğimiz serinin Kasım sayısına hoş geldiniz. Videomuzda hibrit karakterde tasarlanan yeni nesil ulaşım projesini havadan ve karadan yaptığımız çekimler eşliğinde tanıtacağız. Geçen sene Eylül ayında Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı tarafından gerçekleştirilen bir tanıtım toplantısıyla başlayan raylı sistem hattı hızlı ilerledi, on iki ayda yüzde kırk beşlik fiziksel gelişme oranını yakaladı. Geçtiğimiz günlerde ray kaynak süreci de başlayan projede restorasyon çalışmaları, malzeme serimi ve katener direk montajı eş zamanlı olarak devam ediyor. Bölge halkının artan ulaşım ihtiyacının yanı sıra kültürel, dinlenme ve spor yapma gibi rekreasyonel taleplerini de dikkate alan bakanlık bu tür proje kapsamında yürüyüş yolları ve bisiklet parkurları da yapıyor. sekiz nokta üç kilometrelik proje eskiden banliyö hattı olarak kullanılan güzergahta inşa ediliyor. sekiz istasyonlu raylı sistem hattının ilk istasyonu tarihi yarımadanın merkezindeki Sirkeci Garı. Gardan hareket edecek trenler Topkapı Sarayı'nın etrafından dolanarak ilk olarak Cankurtaran istasyonunda duracak. Restorasyon sürecinde heyecan verici keşiflerin yapıldığı Bukaleon Sarayı'nın yanından geçildikten sonra Kumkapı istasyonuna ulaşılacak. UNESCO Dünya Kültür Mirası listesindeki Bukaleon Sarayı Çatladı Kapı'da Küçük Ayasofya'nın hemen doğusunda yer alan bir Bizans sahil sarayıdır. İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından yönetilen arkeolojik çalışmalarda Bukaleon Sarayı'nda İstanbul'un en eski çeşmesi bulunmuştu. Yeni tramvay hattında Kennedy Caddesi'ne paralel bir şekilde ilerleyecek trenler Kumkapı İstasyonu'ndan sonra orijinal dokusuna sadık kalınarak yenilenen Yenikapı İstasyonu'na varacak. Trenlerin sonraki durağı ise yeni yapılan Cerrahpaşa İstasyonu olacak. Koca Mustafa Paşa ve Yedikule İstasyonu'na da uğrayacak tramvay hattı İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nce restorasyonu yürütülen tarihi Yedikule Gazhanesi'nin kuzeybatısından geçecek. Marmaray Kazlıçeşme İstasyonu karşısında inşa edilen yeni peron trenlerin bu yöndeki son durağı olacak. Proje tamamlandığında nostaljik bir trenle Sirkeci'den Kazlıçeşme'ye on yedi dakikada ulaşılabilecek. Sirkeci-Kazlıçeşme raylı sistem hattı boyunca sekiz buçuk kilometre uzunluğunda bisiklet ve yaya yolu da yapılıyor. Proje kapsamında on bin metrekarelik alana yayılan meydan ve rekreasyon bölgeleri yer alıyor. Kültürel faaliyetler için altı bin metrekareyi bulan büyüklükte kapalı mekanlar inşa ediliyor. Yeni nesil yeşil alanların genişliği yetmiş dört dönümü buluyor. Yenilenen hat boyunca üç adet yaya üst geçidi ile yirmi iki adet karayolu ve yaya alt geçidi yapılıyor. Proje kapsamında Sirkeci ve Cankurtaran istasyonları yenileniyor, Yedikule, Koca Mustafa Paşa, Yenikapı ve Kumkapı istasyonları Kültür Varlıklarını Koruma Kurulu'nca onaylanan restorasyonlarla eski görevlerine geri dönüyor.
Kazlıçeşme ve Cerrahpaşa'ya konumlandırılan iki yeni istasyon ile trenlerin yolcu kapasitesi artırılıyor, bölgeye hareket kazandırılıyor. Samatya ve Cerrahpaşa'yı sahil yoluna bağlayan kavşakta elden geçirilerek modernize ediliyor, alt geçit gabarisi yükseltilerek ulaşıma uygun hale getiriliyor. Projede ilk olarak sekiz nokta üç kilometrelik Sirkeci-Kazlıçeşme demiryolu hattının yedi buçuk kilometrelik çift hatlı kısmı söküldü ve zemin büyük bir oranda tek hat olacak şekilde yeniden düzenlendi. Yeni demiryolunda bin altı yüz elli metre çift hat ile beş yüz elli metre manevra hattı bulunuyor. Sirkeci Cankurtaran arası tek hat olarak ilerleyen demiryolu güzergahı Kumkapı İstasyonu yakınlarında çift hatlı bir düzene dönüşüyor. Kumkapı İstasyonu bin sekiz yüz yetmiş iki yılında hizmete girdi. bin dokuz yüz elli beş yılında Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları Sirkeci Halkalı Banliyö hattının elektrifikasyon altyapısını tamamladı. iki bin on üç yılına kadar Sirkeci Halkalı trene hizmet veren banliyö hattı Marmaray Projesi'nin inşası kapsamında on iki Ağustos iki bin on üçte kapatıldı. Havadan yaptığımız çekimlerde yaklaşık on yıldır yolcusuz kalan Kumkapı İstasyonu'ndaki restorasyon çalışmalarının oldukça ilerlediğini görüyoruz. Çatısı ve peron bölgesi yenilenen istasyon geçişi sonrasında raylar yeniden tek hat olarak devam ediyor. Tek hata indirilerek kazanılan alan yürüme ve bisiklet yolu olarak değerlendiriliyor. Sirkeci Kazlıçeşme Raylı Sistem Projesi bölgedeki diğer toplu ulaşım aksları ile entegre olacak şekilde tasarlandı. Sirkeci, Yenikapı ve Kazlıçeşme'de Marmaray ile buluşan T altı tramvay hattından Sirkeci istasyonunda T bir Kabataş Bağcılar tramvay hattına geçiş yapılabilecek. Öte yandan T altı yolcuları Sirkeci veya Yenikapı istasyonlarına inerek deniz yolunu kullanabilecek. Yolu Aksaray'a ya da Atatürk Havalimanı'na düşen yolcular Yenikapı'da M bir metrosuna binebilecek. M iki Yenikapı Hacı Osman metrosuna Yenikapı'dan geçiş yapılabilecek. Proje tamamlandığında uluslararası ve şehirler arası trenlerin bu hattı kullanarak Sirkeci Garı'na kadar geleceği bildiriliyor. Sirkeci Kazlıçeşme raylı sistem hattında yirmi iki adet makas ve yirmi beş adet sanat yapısı bulunuyor. Proje detaylarını incelediğimizde Sirkeci Liman bölgesine yeni bir demiryolunun yapılacağını öğreniyoruz. Böylece İstanbul Boğazı'nın ayırdığı iki eski dostun hasreti sona erecek, Sirkeci ile Haydarpaşa Garları deniz yolu üzerinden yeniden buluşacak. Raylı sistemler Boğaz'ı geçebilmek için yeni bir yola daha kavuşmuş olacak.
Projede çalışmaların iki bin yirmi üç yılının ilkbaharında tamamlanması hedefleniyor. seksen kilometrelik tasarım hızı ve günlük doksan bin yolcu kapasitesi ile hizmet vermesi beklenen İstanbul'un yeni tramvay hattında her on dakikada bir sefer düzenlenmesi planlanıyor. Raylı sistem hattının işletime alınmasıyla iki bin yirmi üç iki bin elli üç yılları arasındaki karayolu bakım ve işletme giderlerinden dört yüz yirmi beş milyon avro tasarruf edilmiş olacak. Kazalardaki azalma ve zaman kaybının giderilmesi gibi diğer faktörleri de dikkate aldığımızda otuz yılda toplam ekonomik kazanç yedi yüz seksen beş milyon avroyu geçiyor. T altı Sirkeci-Kazlıçeşme Tramvay Projesi tamamlandığında İstanbul'da tramvay hatlarının uzunluğu elli dört kilometreye, tramvayların durduğu istasyon sayısı da seksen dörde ulaşmış olacak. Banliyö, metro ve tramvay hattı gibi günümüzde hizmet veren tüm sistemleri dikkate aldığımızda T altı hattının da ilave edilmesiyle İstanbul'da hizmet veren raylı sistem envanteri uzunluk açısından iki yüz yetmiş sekiz kilometreye, toplam istasyon sayısı açısından da yüz doksan yediye artacak. iki bin yirmi üç yılının ilk çeyreğine kadar tamamlanması planlanan diğer projelerde işletime alınabilirse altı ay içinde İstanbul'un toplam ray uzunluğu üç yüz otuz dokuz kilometreye, trenlerin durduğu istasyon sayısı da iki yüz yirmi beşe ulaşmış olacak. İstanbul'da inşaatı devam eden T altı Sirkeci-Kazlıçeşme Kentsel Ulaşım ve Rekreasyon Odaklı Dönüşüm Projesi'nin son durumu hakkında bilgi sunduk. Üye olarak kanalımıza destek verebilir ve projeler hakkında daha fazla bilgi alabilirsiniz. Üyelerimizin elde ettiği ayrıcalıkları öğrenmek için videonun açıklama bölümünde yer alan bağlantıyı tıklayınız. Siz de yaşadığınız bölgedeki projeleri yakından takip ediyorsanız KamuGözü İş Ortağı programına dahil olabilir, kanalımıza yayınlanan videolardan gelir elde edebilirsiniz. İş Ortağı programı ile ilgili detayları web sitemizde bulabilirsiniz. Kamu Gözü'nü izlediğiniz için teşekkür eder, İyi günler dileriz.